Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefi'in zunubina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed kema salleyte ala İbrahim ve ala ali İbrahim. İnneke hamidun mecid. Allahümme barik ala Muhammedin ve ala Muhammed kema barekte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve fevvidu emri ilallah innallaha basirun bil ibad. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Lekad ca'akum rasulun min enfusikum aziz azizun aleyhim anittum ve harisun aleykum bil müminine raufur rahim. Sadakallahul azim. Değerli kardeşlerim, aziz cemaatim, Allah Azze ve Celle'ye hamd ediyoruz. Hani Efendimizin Recep, Şaban, mübarek Ramazan'a bize ulaştır dediği mübarek günlerin ilk on gününü bitirdik. Rahmet günleriydi. İkinci on günü mağfiret günleri, onu da bitirdik. Şimdi beraat, cehennemden beraat, cennete ulaşma günlerinin içerisindeyiz. Allah'a hamdolsun. Değerli kardeşlerim, tasavvufi bir tabir vardır. Seyr-i sülük, inziva. Gaye nedir burada? Nefsin istek ve arzularının kırılması, ruhun mukavemeti, Kur'an'ın tarifiyle güçlenmesi, kalpte nefs-i emmareden levvame mülhimeye doğru taşıyabilme hali. Bunun içinde yirmi bir gün medreselerde meydana gelen olay ve hadiseler içerisinde hayvansal yiyecekler iptal edilir. Tamamen bitki ile ilgili yeşillik, zeytin, topraktan yetişenlerle devam edilir. O yirmi bir günün sonunda da yavaş yavaş kalpte bir inkişaf, bir terakki meydana gelir. Kalp nefs-i emmareden levvame mülhimeye doğru çıkmaya başlar. Nefsin mertebelerinde yücelmeye, yükselmeye başlar. Bunlar hepsi Kur'an tarifidir. Ayet-i celile tarifidir. Şimdi on gün rahmeti aldık. yirminci, ikinci on gününde mağfirete girdik. Artık bir de İtikaf günlerine girdik. İtikaf, dünya ile, meşgale ile, nefsin istekleriyle irtibatı asgariye indirmek, ruhun güçlenmesi, mukavemeti için nur olan namaz, Kur'an, tesbihat, dua, istiğfara devam etmek. O nur ile manevi hale ulaşmak, yani fizik aleminden metafizik alemine geçmek, Turabi halden nurani hale bürünmek. İşte bu günlerin içindeyiz. Yani evimizdeyiz, itikafa giremedik, giremiyoruz, müsait değil. Efendim, itikaf bölgede, bir mahallede, bir mescitte bir veya birkaç kişinin yapmasıyla diğerlerinin üzerinden mesuliyeti kaldırıp yapanların ecir ve sevap aldığı bir ibadet. Efendimiz, evet, orucun farziyetinden sonra hiç bırakmamış itikafı. Haliyle itikaf önemli. Biz itikafa giremedik. Girerken itikafa niyetlenip girdik mescide. İmam-ı Şafii'nin içtihadıdır. Namazı kıldık, çıktık. Yine ecir alırız, yine sevap alırız. Veya vaktimiz müsait. Biraz erken geliriz, camiye otururuz. Veya işimiz yok, biraz geç çıkarız. Kalırız camide. Tesbihatımıza, duamıza, istiğfarımıza devam ederiz. Veya bunlar da müsait olmadı, evimizde otururken yine mümkünse oturduğumuz mekanda halde elimizde tesbih var veya yok, lisani kalbi olarak da Allah'ı tefekküre, zikre, istiğfara, duaya devam ederiz. Bugünler çok önemli. Bir, vakti icabe, iftar saati çok önemli, seher saati çok anlatıyoruz. Seher Kur'an'da beş yerde geçiyor, beş hal ile, beş ibadet şekliyle bize tarif ediliyor. Bir de ilave olarak vakti icabe, dualara icabet edilen iftar saati çok önemli. Ve bu geriye kalan işte bayram akşamı ve bayram gecesi de beş geceden biri olmak üzere şu zaman dilimi çok önemli. Yani elimizde Kur'an'dır, tesbihattır, duadır, istiğfardır. Muhakkak bol bol böyle devam etmeliyiz. Çünkü burada kalp bir inkişaf etmeli. Kalp o nefsi emmareden mi çıkmalı? Kur'an'da tarifi nefsi emmare size kötülüğü emreder diyor. Bunun için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ayeti tarif edildi. Efendimiz buyuruyor ki evlatlarınızı üç hasletle terbiye edin. Çok gittiğim yerde bu sohbetlere devam edin. Üç hasletle evlatlarınızı terbiye edin. Şimdi bir muallim, bir müderris eğer evladına, öğrencisine, müntesip olduğuna, kendisine üstaz deyip öğrenci olanlara yaşadığını değil de yapmadığını söylerse bir mantığı olur mu? Yaşadığını onlara anlatacak. İşte burada da bir baba bunu hasletleri verirken ne diyor Efendimiz? Üç hasletle terbiye ediniz. Bir, peygamber sevgisiyle. Çok önemli. Peygamberimizi biz yeterince tanımıyoruz. Bilmiyoruz. Ona verilen vasıfları, sıfatları Kur'an'da Rabbimiz çeşitli ayetlerle tarif etmiş. Onu bilmiyoruz.
Bir Resulullah'ın aleyhissalatu vesselam'ı tarifte efendim zorlanıyoruz. Bugün onun vefatı bizim birilerimizin vefatı gibi değildir. Böyle algılıyorsak zaten olayı çözemedik. Onun varlığı bizim varlığımızdan abduhu ve resulü, Resullük derecesinden dolayı farkını bilemediysek kavrayamadık. Abdullah bin Ömer ve diğer genç sahabeler Efendimizin irtihalinden sonra rahmet-i Rahman'a kavuşup şu dünya imtihanı bitirdikten sonra bunlar hep Efendimiz'i anlatmışlar. Anlatırken gözleri iki çeşme olmuş anlatmış. Şöyle yapardı, haydi gidelim. Resulullah'ı görmemiş olan o genç tabiini alırlar, Efendimizle beraber yürüdüğü yollarda yürürlermiş. Bir yere gelir otururmuş. Bir yere gelir sırtını yaslarmış. Orada bir şeyler yapar. Niye bunu yaptın ya Abdullah dediklerinde Resulullah böyle yaptığı için. Haliyle sevdir bize, öğret bize, tarif et bize Resulullah'ı, anlat bize diyerek gelen o aşıklar, bilhassa o gençler Resulullah'ın hallerini, durumlarını, vasıflarını öğrenmek üzere gelirlermiş. Bir gün Ezvac-ı Tahirat Hazreti Ayşe annemizin kapısını tıkılıyor genç tabi'in, Resulullah'ı görmeyen. Diyorlar ki biz sahabeden, Efendimizin arkadaşlarından, sahabe efendilerimizden Resulullah'ı sorduk. Ona bir şeyler anlattılar. Fakat evin içine girip kapı kapandık, perdeler kapatıldıktan sonraki Resulullah'ı da sen bize anlatır mısın? Evin içinde Resulullah nasıldı? Sizinle baş başayken yalnız kaldığında nasıldı? Ne yapardı? Hangi halleri vardı? Hangi duruşu vardı? Hangi ibadeti vardı? Hangi duası vardı? Bunu istediler. Mübarek anne, evet. Siz diyor Kur'an okur musunuz? Evet okuruz. Manasına vakıf mısınız? Evet vakıfız. O halde Resulullah Kur'an'ın evet yaşanan halidir. Kur'an'da ne varsa onu yaşıyordu. Bugün çektiğimiz sıkıntı şu değerli kardeşler. Çevremizde ben dahil İslam'ı temsil eden kimse bulamıyoruz. Namazda mükemmel olabiliyor, oruçta mükemmel olabiliyor. Diğer tarafta komşuluk hukukunda zayıf, ticaretinde zayıf, bir başka yönü zayıf. Yok. Üsve-i hasene temsil, Resulullah'ı temsil edecek bugün müracaat kapılarımız çok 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 azaldı. Yok. Haliyle sanki böyle beldelerde, mahallelerde sahipsiz kaldık. O temsil eden, yani ben hocayım, hoca değil mesele. Bir sürü profesör alim var. Biz temsil eden, Allah'ın elçisini, Resulullah'ı o hayatıyla bize temsil eden, İşte bunun için siz diyor Kur'an okur musunuz? Manasına vakıf, vakıf mısınız? Kur'an'da ne tarif ediliyorsa Resulullah oydu. O ahlakı. Kendisi de ne buyuruyor? Ben güzel ahlakı tamamlamak için gönderildim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Haliyle burada değerli kardeşlerim, peygamber sevgisini. Evet, bir gün Ezvacı Tahirat Hazreti Ayşe annemiz benim Trakya'ya gitmeme başlamama otuz sene önceki orada hizmete başlamama vesile olan bu olay, şu hadise. Bir sünnet merasim var, onu anlatıyorum. Bir tane gelen misafir dinledi, ağladı, çok etkilendi, ağladı ve gitti. Bir yıl sonra çıktı geldi, dedi ki hocam Edirne Keşan. Benim orada bir oğlum var, sünnet yaptıracağım ama bizde adet hep içkilidir. Düğünde içkili, sünnette içkili, programlar hep içkili. Eğer gelirsen ben dedi sünneti içkisiz yaptıracağım. Hayal memnuniyet. Atladık gittik, orada bir program yaptık. İkinci, üçüncü derken elhamdülillah bereket oldu, rahmet oldu, ikram oldu, ihsan oldu. yirmi sekiz otuz senedir gidiyoruz. Bak Ramazan'dan önce bir gittim, geçen pazar bir gittim. Yine inşallah Ramazan'dan önce gidemesek bayramda gideceğiz. Sürekli yardım da götürürüz. İhtiyaçları da var orada. Şunu anlatmış o zaman. Daha sonra ben anlattım. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz Ezvacı Tahirat Ayşe annemiz diyor ki ya Resulallah, perdeler kapanmış, kapılar kapanmış, artık baş başalar beraber. Orada diyor ki, buyuruyor ki ne olursun bir istirhamım var, şu omuz kolumun üzerine başını koysan, sen gözlerini kapatsan, uyusan veya uyur gibi dursan da ben senin cemalini seyretsem. Ve seyrediyor. Diyor ki ya Rabbi sana hamd ediyorum. Abduhu ve Resul. Resul olan Hatemül Enbiya, nübüvvet sahibi, bi'setin sahibi Resul-i Ekrem'i benimle izdivac edip beraber kıldım. Şu anda da beraberiz. Ya Rabbi sana ne kadar hamd etsem az. Ve cemalini seyretmeye başlıyor. Diyor ki dolunay dışarıda, perde o günün perde şartları neyse içeriye de ışık vuruyor. Fakat Resulullah'ın yüzünden bir nur şuaları çıkıyor ki sanki bir buhar gibi bembeyaz nurani bir çıkışlar. Allah Allah seyrettim. Ya hayal mi görüyorum, rüya mı görüyorum, yoksa bir kurgu içinde miyim derken dayanamadım. Resulullah gözünü açtı. Ne oldu sana dedi. Ne oldu? Ne yapıyorsun? Niye tedirgin oldun? Ya Resulullah durum bu dedim. Ve evet dedi. Dolunayın ışığından, nurundan senin cemalin daha nurlu desem hayal mi dersin bana? Abartıyor mu dersin? Hayır, doğrudur dedi Efendimiz. Tasdik etti.
Ve Efendimiz gözlerini kapattı. Tekrar bu sefer annemiz ağlarken Efendimiz'i gözlerini açtı. Açtı, hıçkırıklı ağlıyor. Dedi ya Ayşe, seni ağlatan nedir? Ezvacı tahirat ümmetin annesi demektir. Yani Allah Azze ve Celle Efendimizin eşlerini bize anne yaptı. Efendimizin vefatından sonra hiçbir kimse Efendimizin eşleriyle evlenemez. İlahi kanun bu. Niye yaptı, niye yapmadı böyle bir hakkımız yok. Ama öyle bir kanun koydu, nizam koydu, sistem koydu. Dedi ki ezvacı tahirat, ümmetin annesi. Peki fiziken ümmetin annesi, ruhen ben ümmetin annesi değil miyim ya Resulallah? Ümmetin annesiysen bu ümmetin derdini Rauf ve Rahim olan senin sıfatın var da sen acıyor, merhamet ediyor, onlar için bir dert ediniyorsan ben de bir derdin içindeyim ya Resulallah. Senin şu cemalini mahşer günü göremeyecek insan var mı? İşte onun için ağlıyorum. Bunlar bizim evladımızsa, evladımız hükmünde, hükmü evlatsa ümmet, ben senin şu cemalini mahşer günü seyredemeyecek birileri varsa bundan dolayıdır benim gözyaşım. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam sünnetimi terk edenler. Evet, salat ismimi duyunca salat ve selamda cimri davrananlar diyerek Efendimiz devam edip anlatıyor. De- değerli kardeşlerim, işte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu şekilde bir bize Allah lütfetmiş, ikram etmiş. Şimdi dönüyoruz hadis-i şeriflerine. Efendimiz buyuruyor ki, kim bana salatu selam getirirse kabrimin başında bizzat ben duyar alırım. Birinci hadis. İki, dünya üzerinde nerede bir salavat okunursa seyyah melekler vardır, alır bana getirirler. İkinci hadis. Üç, nerede bir salavat okunursa sayı, mekan, zaman önemli değil. Allah ruhumu iade eder, bizzat ben alırım. Bilhassa psikolojik sorun olan kardeşlerimize tarif ettiğimiz salavat-ı şerife hangisi? Salli ve barik. Niçin? Namazda Cebrail aleyhisselam okumayı bize öğrettiği için, Efendimiz'e tarif ettiği için en güçlü salavat salli ve bariktir. Çünkü namazda okutuyor Allah azze ve celle. Cibril Emin'e girmiş, namazı tarif etmiş Efendimiz'e, oraya ne koymuştur? Salli barik. Bunun için değerli kardeşlerim, bugünler itikaf geceleri, Efendimizin on gece geriye döndük. Son Ramazan'da yirmi gece hiç uyumadan sabaha kadar duaya, istiğfara, Kur'an'a, ibadete, ubudiyete, ikrama, infaka devam ettiği geceler. Evet. Ne diyor? Bir alı peteğinin bütün gözeneklerini doldurduğu gibi Resulullah hayırda, ikramda, iyilikte, ihsanda, lütufta her iyiliği en güzel, en mükemmel, en zirvede, en ihlaslı, en samimi yapandır.
Ya Rabbi, Efendimiz'i ümmet eyledin. Sadakatiyle, muhabbetiyle, imanıyla, muhabbetiyle devam edenlerin alakasına bizler de dahil ve daim eyle. Ahir ve akıbetimizi hayır eyle. Rahmet Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın cemalini seyrede seyrede, mis kokusunu ala ala, ilahi kelam Kur'an'ı dinleye dinleye, ağzından duyduğumuz ilahi kelam Ya Rabbi Kur'an'ın yanına kelime-i şehadet ve tevhid ile son nefesi verebilmeyi, Refik-i Âlâ yolculuğuna Ya Rabbi kamil iman sahibi olarak salih ve sıddıklarla yürüyebilmeyi, Efendimiz Peygamberimizin Ehl-i Beyt'in, Seyyid-i Şühedâ Hazreti Hamza şehitlerimizin ruhuna, beldemize, dünyamıza metfun olan ehli tevhidin ruhlarına, hazurun ahirete tevdi edilmiş, başta ana baba olmak üzere bütün geçmişlerimizin sevdikleri ruhlarına Ya Rabbi rızan için El Fatihate ma'as salavat.